İsmim Edanur Doğan. Aksaray 112 İl Ambulans Servisi Başhekimliği'nde paramedik olarak görev yapıyorum. Aksaray benim ilk görev yerim. 2017 yılından beri buradayım. Aynı zamanda da Sağlık Bakanlığı'na bağlı Ulusal Medikal Kurtarma ekibinde de gönüllü olarak, sağlık personeli olarak görev yapıyorum. Gecenin ansızı göreve çağrılabiliyorsunuz. Hani sıcak yatağımızdan çıkıp gerekiyorsa ailemizi, annemizi, babamızı bırakıp zor durumlarda, şartlarda göreve gidiyoruz. İzmir depremine gittiğim zaman da 16 yaşında keman çalan İnci Okan'ın bulunduğu alanda görev yaptım. İnci'nin yanına vardığım zaman İnci çok ajiteliydi, panik halindeydi. Abla çok korkuyorum dedi, bana yardım et dedi, ayaklarımı, bacaklarımı hissetmiyorum dedi. Ellerimde yaralarım var dedi, böyle ellerini falan gösterdi ama İnci ile benim aramda bir tahta parçası vardı.
Abla çok korkuyorum.
Tamam, hiç korkma, korkacağın hiçbir şey yok.
Elimi tutar mısın?
Ver, tabii ki tutarım. Tabii ki.
Çok korkuyorum.
Korkma. Aslında ben orada İnci'nin elini tuttuğum an bütün Türkiye orada İnci'nin elini tutmuştu. Annene çok benziyorsun. Dışarıda annenle konuştum. Annen gayet seni bekliyor, tamam mı? Biz senden haber ilettik.
Çok özledim.
O da seni çok özledi. Tamam.
Çok korktum ben.
Yoğun çalıştığımız durumlar oluyor, stres altında kaldığımız durumlar oluyor. Yeri geliyor bir insanın ölümüne de şahit oluyorsunuz fakat bir bebeğin dünyaya gelişine de vesilesi oluyorsunuz. Bu mucizeye de tanıklık ediyoruz. Halk otobüsüne doğum yaptırdığım günde Aksaray'da UMKE istasyonunda yine nöbetimdeydim ekip arkadaşlarımızla beraber. Bir evde falan belki oluyordur diye beklerken ben halk otobüsü içerisinde olduğunu gördüm ve şaşırdım. Hasta nerede dedim. Otobüsün içerisinde dediler. Koştum girdim. Bebek kucağıma geldiği an çok mutlu oldum, gurur da duydum, şaşırdım. Hemen işte gereken müdahale yaptıktan sonra otobüsün içerisinde ben hemen bebeği alıp ambulansa aldım. Diğer ekip arkadaşlarım anneyle ilgilendi. Annenin yanında bir de 2 yaşındaki çocuğu da vardı.
Hoş geldin. Uyan ama.
Anneye hatta bebeğinin ismini sordum, koydunuz mu diye, erkek bebekti. Hayır abla dedi, bir isim düşünmedik dedi. Benim de arkadaşlarım Gökhan'la Burak var, ismini koyarsanız ekip arkadaşlarımla beraber çok mutlu oluruz dedim. Onlar da bebeğin ismini Gökhan Burak koydular. İnsan hayatını kurtarmanın gerçekten bir tarifi yok. Hani onu o kötü durum şartına şahit oluyorsun, onun en kötü durumunu görüyorsun ve daha sonra da sağlığına kavuşup sağlıklı bir şekilde karşında gördüğün zaman da yani o duygunun bir tarifi yok gerçekten. Nerede sarılacak bir yara varsa, UMKE nasıl oradaysa her zaman, her şartta, her yerde bütün zorlukları gönüllü bir şekilde göze alarak Deniz Feneri de nasıl sarılacak bir gönül varsa insanların yanına koşuyor. 25. yılında buradan tekrar kutluyorum.
UMKE görevlisi Edanur Doğan hanımefendiyi tanıyorsunuz İzmir depreminden. Hatırlıyorsunuz saygıdeğer hanımefendiyi ve kendilerine ödülünü takdim etmek üzere Maarif Vakfı Mütevelli Heyeti üyesi, Deniz Feneri Derneği Ankara Şubesi kurucumuz Selim Cerrah Beyefendi'yi davet ediyorum. Buyursunlar efendim. Sevgili Adem'i de davet edelim sahneye. Efendim çok teşekkür ediyoruz. Alkışlarımız eşliğinde.